Türkmen İnsan Hakları Vakfı, Ankara'daki mahkemenin Türkmen aktivist Alişer Saatov'a uluslararası koruma vermeyi ikinci kez reddettiğini bildiriyor. Yayınlanan bilgilere göre, hakim Türkmenistan'daki sistematik insan hakları ihlallerini, işkenceyi, zorla kaybetmeleri, siyasi baskıları gösteren belgeleri göz ardı etti ve Alişer için gerçek bir risk yoktur sonucuna vardı. Ancak bu değerlendirme gerçeklerle tamamen çelişiyor. Vakıf özellikle şunu vurguluyor. Alişer Saatov'dan yirmi dört Temmuz'da Edirne geri gönderme merkezinden çıkışından bu yana hiçbir haber alınamamıştır. O günden beri ailesine tek bir sinyal bile ulaşmadı. Ne bir telefon, ne bir mesaj, ne de hayatta olduğuna dair herhangi bir doğrulama. Bir insanın kaybolması yokluğu değildir. Bu, tehlikenin zaten başladığının açık bir kanıtıdır. Alişer'in eşi Gullala Hasanova, mahkeme kararını şöyle yorumladı. Hakimin gerekçelerine şaşırıyorum. yirmi dört Temmuz'dan bu yana eşim hakkında hiçbir bilgi yokken nasıl tehdit yok denilebilir? Biz Türkiye Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağız. Zorla kaybetme uluslararası hukuka göre bir suçtur. Türkmen Vakfı'nın hatırlattığı gibi, Birleşmiş Milletler'in zorla kaybedilmelere karşı tüm kişilerin korunması bildirgesine göre kaybolma gerçeği, kişiyi hukukun koruması dışına çıkarır. Kendisine ve ailesine ağır acılar verir. Uluslararası normların ağır ihlalidir. Ancak tüm bunlara rağmen Türk mahkemesi risk olduğunu görmezden gelmekte ve koruma için gerekçe yok demektedir. Alişer'in durumu sistematik bir krizin parçası. Türkmen Vakfı yıllardır Türkmenistan'daki siyasi baskıları, işkenceyi ve kaybetmeleri belgeliyor. Alişer Saatov rejimi açıkça eleştiren, gerçeği söyleyen bir aktivistti. Tam da bu nedenle hedef haline geldi. Dayanç platformu derin endişesini ifade eder ve şu açıklamayı yapar. Türkmen Vakfı'nın değerlendirmelerini tamamen destekliyoruz. Alişer Saatov'un davası, bir aktivistin yaşamına ve özgürlüğüne yönelik gerçek tehdidin en çarpıcı örneklerinden biridir. Türkiye, kaybolmayı soruşturmak ve koruma sağlamakla yükümlüdür. Türk yargısı geri göndermeme refoulement ilkesini ihlal etmiştir. Bir kişi geri gönderme merkezinden çıktıktan hemen sonra kaybolduysa, yok olduğunu söylemek mümkün değildir. Alişer'in ailesinin gerçeği bilmeye hakkı vardır. Her gün süren belirsizlik bir işkence türüdür. Alişer Saatov'un davası kişisel bir olay değildir. Bu çok daha büyük bir sorunun parçasıdır. Zorla kaybetmeler, diasporaya baskı, siyasi muhalefetin bastırılması ve uluslararası normların görmezden gelinmesi. Biz çalışmalarımıza devam edeceğiz. Gerçeğin ortaya çıkması için mücadele edeceğiz ve uluslararası toplumdan acil tepki talep edeceğiz.